Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili öğrencilerimiz, bugünkü dersimiz kelam, on ikinci sınıf kelam dersi. Bu dersimizde üç başlık üzerinde duracağız. Birinci başlığımız konu olarak kelam ilminin tanımlarını yapacağız. İkinci başlığımız kelam ilminin konusu üzerinde duracağız. Üçüncü başlığımız da kelam ilminin amacı nedir? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Kelam sözlük anlamı, bir de terim olarak anlamı olmak üzere iki çeşit anlamı vardır. Terim olarak anlamı da kendi içerisinde yine iki başlık arasında ele alınıyor. Sözlük olarak kelamın anlamı söz, lafız, ibare, konuşma gibi anlamlara geliyor. Sözlük anlamı, kelamın sözlük anlamı söz, lafız, ibare ve konuşma gibi anlamlara geliyor. Terim olarak anlamı ise kelamın iki başlık olarak ele alıyoruz. Bir tanesi terim olarak amacı açısından anlamı, yine terim olarak e, kelam ilminin konusu açısından anlamı. Terim olarak iki başlık var. Bir tanesi amacı açısından anlamı, diğeri de e, konusu açısından anlamı. Amacı açısından terim olarak kelamın anlamına şöyle baktığımızda kesin deliller kullanarak, kesin deliller kullanarak, yani ayetlerle, hadislerle, akli delillerle, eldeki kesin veriler kullanarak karşıt görüşlü ister kişi olsun, ister gruplar olsun. Yani İslam'ın inancının karşısında duran ister bir kişi olsun, ister gruplar olsun. O bunların ortaya attığı şüpheleri ve yaptıkları itirazları, ortaya attıkları şüpheleri ve yaptıkları itirazları gidererek deliller ışığında İslam inanç esaslarını, İslam'ın inanç akide esaslarını ispat etmeye güç kazandıran bir ilimdir kelam. Bu neydi? Amacı açısından. Peki Konusu açısından kelam terim olarak neler e, tarif ediyor bize? Bir, Allah'ın Celle Celaluhu zat ve sıfatlarından, zat ve sıfatlarından, zati sıfatlar, subuti sıfatlar, hayat, ilim, irade, kudret, kelam, tekvin, semi, basar gibi Yüce Rabbimizin sıfatları var. Bir tanesi Allah'ın zat ve sıfatlarından. İkincisi peygamberlikle ilgili konulardan, yani Hazreti Adem aleyhisselam ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dan son peygamber, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar ne kadar peygamber Yüce Rabbimiz ne kadar peygamber gönderdiyse bu ikinci madde olarak peygamberlikle ilgili konulardan bahseder. Üçüncü olarak da varlıkların başlangıçları ve bitişleri nasıl olacak? Bunların yaratılışları, melekler, cinler, şeytanlar, insanlar, hayvanlar, bitkiler, artı bu dünya, etrafımızdaki güneş, ay, gezegenler, galaksiler, bu bütün yaratılanların, bunların başlangıcı ve bunların sonu nasıl olacak diye üç başlık altında. Dördüncüsü de yaratılışlardan, ahiret hayatından. Çünkü sadece bizim inancımızda bu dünya hayatı yok. Bu dünya hayatından sonra, öldükten sonra bir de ahiret hayatı olduğunu hem Kur'an-ı Kerim kitabımız hem Peygamber Efendimiz bizlere haber veriyor. Ahiret hayatından ve bunları da tabi İslam esaslarına, İslam'ın esaslarına ve vahye dayanarak, sadece akıl değil. Felsefede sadece aklı alıyor ama burada hem akıl hem vahye dayanarak, bağlı kalarak bahseden bir ilimdir. Peki kelam ilmi konu olarak konu olarak neleri ele alıyor? Kelam ilminin başlıca üç konusu var ve bir tanesi tevhid konusu, birlik. La ilahe illallah, birlik konusu. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e gelinceye kadar bütün peygamberlerin söylemiş olduğu ortak söz tevhiddir. La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur. Çünkü yeryüzünde bazı insanlar diyelim ki aya, yıldızlara, hayvanlara, güneşe, ateşe, şeytana, putlara, bazı şeylere tapıyor. Ama Yüce Rabbimiz bunları kabul etmiyor ve ilah olarak sadece Allah vardır diyor. La ilahe illallah, bu tevhid, birlik. Ve yine ikinci konu olarak kelam nübüvvet, yani peygamberlik konusunu bize bildiriyor. Ama onun üzerinde duruyor.
Tabi insanlar kendi başlarına göre nereye gidecekler, nasıl yapacaklar, bu dünya hayatında nasıl yaşayacaklar, Allah'a nasıl esas da Allah'a nasıl ibadet edecekler bunu bilemezler. O yüzden Yüce Rabbimiz biz insanlara rehberlik yapsın, yol göstersin, önümüzde bir örnek olsun diye insanlar arasından peygamberler seçmiştir. O peygamberler, nebiler, rasuller bizlere rehberlik yapıyor, yol gösteriyor. Yüce Rabbimize nasıl ibadet edeceğimizi, bu dünya hayatında nelere dikkat etmemiz gerektiğini, nelerin haram, nelerin helal olduğunu, nelerin günah, nelerin sevap olduğunu, nelerin faydalı, nelerin zararlı olduğunu ve ayrıca bir de ahiret hayatında bizlerin nelerin beklediğini, cennetin, cehennemin, hesabın, ahiretle ilgili birçok bilgileri de hem Kur'an-ı Kerim hem peygamberler bize bildiriyorlar. Yine kelam ilminin ele aldığı üçüncü önemli bir başlık da ahiret hayatıdır. Çünkü dünya hayatı bittikten sonra ahiret hayatı başlıyor. Ahiret hayatında basamak basamak sırayla insanların dirilmesi, mahşer yerine gitmesi, terazilerin kurulması, dünyada yaptıkları bütün şeylerin hesabını vermeleri, sevapların ve günahların tartılması, terazilerde artı sırat köprüsünden geçip artık e, kimisinin cennete, kimisinin cehenneme gitmesi gibi ahiret hayatı bir hesap kitabın olduğunu da böylece bizlere bildiriyor. Burada e, bugünkü kelam dersinde işlediğimiz konumuz sevgili öğrencilerimiz kelam ilminin tanımı, sözlük anlamı ve terim olarak anlamı, konusu ve amacı üzerinde durduk. Diğer bir e, dersimizde görüşmek üzere. Hayırlı günler.